Merhabalar, bugün bir Ağustos iki bin yirmi iki Pazartesi. Yeni bir hafta, aynı zamanda yeni bir aya sizlerle birlikte başlıyoruz sevgili seyirciler. Öncelikle yorumlarınız ve beğenileriniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bütün bunlar bizim için çok değerli. Evet, gündem elbette ki seçim. Ülkede çok büyük bir kesimin bir yenilik istediği, şöyle de söyleyebiliriz, bir kurtuluş istediği çok net, açık. Anket sonuçları ise iktidarı mutlu etmese de muhalefeti de çok mutlu ettiği söylenemez. Fakat bu sonuçlardan herhalde en büyük kaygı duyan isimse Cumhurbaşkanı Erdoğan. Önce önemli bir anket sonucuyla ve bir yorumla başlayacağız. Ondan sonrasında ekonomide de çok önemli gelişmeler var. Onları da aktaracağız. Hadi başlayalım. MetroPOLL Araştırma Şirketi Temmuz ayı anketini tamamladı. Sonuçlar Erdoğan için yolun sonunu işaret ediyor. Gazeteci İsmail Saymaz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açısından felaket senaryosunu andırıyor şeklinde yorumladı. Ufukta bir seçim var, iktidarsa panik halinde. Anket sonuçları A K P'deki tedirginliği arttırıyor. Ekonomi başta olmak üzere neredeyse her alanda yaşanan sorunlar artık gizlenemiyor. Halk T V yazarı İsmail Saymaz, MetroPOLL Araştırma Şirketi'nin Temmuz ayı anketinden çıkan sonuçları köşesine taşıdı. Buna göre Erdoğan, üç muhalif adayla yarıştığı ilk turu birinci olarak tamamlasa da aldığı oy yüzde kırkın altında. İkinci turdaysa beş muhalif adayın da gerisinde kalıyor. Bu turda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Erdoğan'ı on altı puanlık farkla geçiyor. Erdoğan diğer dört aday karşısında yüzde kırk iki nokta yediyi aşamıyor.
Bu AK Parti fena inişte şu anda. Erdoğan'a tavsiyem şu. Seçim zamanında yaparsan sen ilk beşe giremiyorsun Erdoğan. Gel seçimi Kasım'da yap, belki üçüncü olursun.
Günün belki de en önemli gelişmesiyle devam edelim sevgili seyirciler. Muhalefet sağlıkta şiddeti olağanüstü görüşelim çağrısı yaptı. Fakat bu çağrıya iktidar olumsuz cevap verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplantı yeter sayısına ulaşılamadığı için sağlıkta şiddet tasarısı görüşmeye açılamadı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan tepki geldi. Parlamentoyu işlevsiz kılan iki organ, iki temel kurum yani AK Parti ve M H P gelmedi. Bundan sonra olacak bütün negatif olayların sorumlusu da onlardır dedi. Bir tepki de C H P milletvekili Ali Mahir Başarır'dan geldi. C H P grubu olarak sağlıkta şiddetin önlenmesi için olağanüstü toplantıya çağırdığımız T B M M Genel Kurulu, A K P grubunun kulisten salona girmemesi sonucu toplantı yeter sayısı bulunmadığı için açılamadı. İktidarın sağlık çalışanlarına verdiği değer bu şeklinde yorum yaptı.
Ekonomide işler yolunda gitmiyor ne yazık ki ve tablo her geçen gün daha da kararıyor. İstanbul'un enflasyonu rekor kırdı. İstanbul Ticaret Odası'nın hesaplamalarına göre İstanbul'da enflasyon Temmuz ayında yüzde dört virgül sıfır dokuz artarak yıllık enflasyon yüzde doksan dokuz virgül on bire çıktı. Böylece yüzde yüze dayanan enflasyon yirmi dört yılın zirvesine yükseldi. Ekonomist Uğur Gürses paylaştığı grafikle durumun vehametini gözler önüne serdi. Türkiye'nin ekonomi tarihinde enflasyonun bir yılda seksen iki puanlık böyle bir patlama tablosu yok. Ne petrol krizi olan yetmişlerde, ne seksenlerde, ne de doksanlarda. Toplum bir yılda nasıl yoksullaştırılır dersi olarak okutulacak ileride. Ekonomist Atilla Yeşilada'dan çok korkutan, tedirgin eden bir tavsiye var. Ekonomist Atilla Yeşilada, E P D K'nın yaptığı azami fiyat limiti artışının ardından sosyal medya hesabından vatandaşları endişelendirecek bir tavsiyede bulundu. Geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayınlanan Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu kararlarına göre elektrik fiyatındaki azami fiyat limiti iki bin liradan dört bin liraya yükseltildi. Yayınlanan kararla birlikte akıllara elektrik tüketim fiyatları da artacak mı sorusu geldi. Ekonomist Atilla Yeşilada da habere ilişkin bir yorumda bulundu. Yeşilada sosyal medya hesabından bugün iyi eğlendiniz mi? Şimdi gerçeklere dönelim. Mum stoku yapın dedi. Sevgili seyirciler, Türkiye bir sokak röportajını konuşuyor. Daha doğrusu o röportajda bir pazarcının sözleri Türkiye'de tam manasıyla gündem oldu diyebiliriz. Bütün haber siteleri kullandı, sosyal medyada paylaşıldı. Bazı yazarlar, gazeteciler köşelerine, programlara taşıdılar, programlarına taşıdılar ve o sokak röportajı üzerinde bir iki gündür bir konu dönüyor, bir gündem dönüyor. O sokak röportajı MoonStar T V'ye yani bize aitti. otuz Temmuz Cumartesi günü kanalımızda yayınladık. Bazı tabii kanallar, bazı haber siteleri kaynak olarak bizi gösterdiler. Fakat bunların birçoğuysa MoonStar T V'yi kaynak olarak göstermediler. Neyse hadi diyelim canları sağ olsun. Fakat o sokak röportajı neden gündem oldu? Hadi seyredelim.
Ben şu an kardeşim şu elimi kessem, şu elimi kessem Tayyip Erdoğan'dan başkasına vermem kardeşim. Açık ve net konuşuyorum. Ben her şeyi bu adamın sayesinde kazandım ya. Şurada ben yirmi sene kirada oturdum kardeşim. Her şeyimi bu adamın zamanında kazandık. Çalıyorlarmış. Benim, benim sorun değil kardeşim. Çalıyorsa Allah'la onun arasında. Neyini çaldı ya Allah aşkına?
Biz de çalıyoruz, biz de vergi kaçırıyoruz burada. Öyle kardeşim. yüz tane mal satıyoruz, yirmi tane fiş kesiyoruz. Yalan mı kardeşim? Çalmayan var mı Allah aşkına? Marketçisi de çalıyor, Bimi de çalıyor, Şoku da çalıyor, A yüz biri de çalıyor. Dürüst olmak lazım kardeşim. Allah bu adamı başımızdan eksik etmesin. Ben bu kadar söylüyorum.
Karar Gazetesi yazarı Mustafa Karaalioğlu, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı desteklediğini ve seçimlerde ona oy vereceğini söyleyen pazarcının çalıyorlarmış, biz de çalıyoruz, biz de vergi kaçırıyoruz ifadelerini kullanmasını köşesine taşıdı. Pazardaki adam kesmediği üç beş fişten kazandığıyla yetinirken en üst katmandakiler dünyaları götürür. Yolsuzluk, yozlaşma, kayırmacılık, fırsatçılık, kirlenme bir piramit gibi yükselir diyor Mustafa Karaalioğlu. Bir tepki de ünlü oyuncu Şahan Gökbakar'dan geldi. Çalmayan mı var Allah aşkına diyor pazarcı. Var amca var. Bu ülkede çalmayan, adam gibi vergisini veren, dürüst, namuslu, onurlu, gururlu, şerefli, haysiyetli cumhuriyet çocuğu insanlar var. Ha senin etrafında, eşrafında olmayabilir, haklısın ama bu ülkede çalmayan çok insan var diyor Gökbakar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kameraların karşısına geçti ve A K P'nin çöken Melen projesini anlattı.
Gününü ve saatini vererek iki bin on altıda bunu açacağız diye bir tarif yapmıştı o dönemin bakanı. Ve o dönemin bakanının verdiği gündem ve saatten bu yana tam altı yıl geçti. Ve şu anda akıbeti belli olmayan, geleceği belli olmayan, çatlamış bir barajla karşı karşıyayız. Göreve gelir gelmez biz bunu gündeme getirdiğimizde anladık ki devletimizin bundan haberi yok. Devletimizi yönetenin de bundan haberi yok. Biz bunu gündeme getirince tekrar ihale sürecini devreye aldılar ve ihale yaptılar. iki bin yirminin Şubat'ında. iki bin yirmi üçte biz burayı açacağız diye de o zaman deklare ettiler. Şu an gelinen noktayı söyleyeyim size. O günden bugüne şantiyede yüzde sekiz oranında ilerleme yapılmış. Yeni çıkarttıkları genelgeden de müteahhit faydalanarak, günün sonunda çıkarttıkları genelgeden faydalanarak sözleşmeyi fesheden bir müteahhit. Yani şu anda Melen'de çalışan müteahhit yok. Yani İstanbul'un suyunu garanti altına alacağız deyip yirmi yıllık Türkiye yönetimi ve yirmi yıllık İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi her iki alanda da kendi iradelerinde olmasına rağmen hani bizim göz bebeğimiz, bizim aşkımız dedikleri İstanbul'un en hayati sorununu dahi Çözmekte başarısız olan bir iktidar süreci.
Şimdi çok korkutan fakat bir o kadar da önemli bir iddiayla devam edeceğiz. O iddia Profesör Doktor İbrahim Öztürk'e ait. Öztürk, Erdoğan'ın Sayıştay'da belge temizliği yaptırdığını söylüyor.
Erdoğan Sayıştay'a geçen ay ziyarette bulunmuştu biliyorsunuz ve orada açık ve seçik kameraların önünde Sayıştay'ı tehdit etti. Dedi ki öyle yaptıklarımızda suç bulmaya habire uğraşmayın. Halbuki Sayıştay'ın tam görevi eksik var mı suç var mıyı bulmaktır. Ve Erdoğan belli ki hesabını yapmıştı. Orada talimatını verdi ve ondan sonra gitti on dokuz kişiyi kıymetli birikimi orada Sayıştay'dan attı. E, takdir edersiniz ki konjüktür hazretlerine göre mahkemeye çıkartmadan, delil bulmadan, suç bulmadan, hiçbir şey ispat etmeden bir insanı bir yerden nasıl atarsınız? E, Erdoğan'ın o hal uygulaması FETÖ diye bir şey üzerinden devam ediyor ve muhalefet kesinlikle bu konuyu teslim olmuş durumda. Şimdi Sayıştay ne yaptı? on dokuz kişiyi attı. Bitti mi? Şu an seksen kişinin üzerinde çalışıldı haberini aldım Turan Bey. Şu an koridorlarda polisler dolaşıyor Sayıştay'ın. İnsanların odaları basılıyor polis tarafından. Bilgisayarların hard disklerine el konuluyor. E, dokümanları ele geçiriliyor. Erdoğan'ın bunlar hangi suçunu yakalamışlar da rapora yazıyorlar diye. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılının raporunu Sayıştay'a yayınlatmadılar. İnternete koydurtmadılar. Erdoğan şu an gider ayak suçlarını Türk milletinden kaçırtıyor. Adalet mekanizmasından kaçırtıyor. Önümüzdeki günlerde yüzlerce insan Sayıştay'dan atılacak. Yerlerine A K P'nin militanları, tarikatçılar yerleştirilecek. Onlara da Erdoğan ne derse bunların altına imza atacaksınız. Erdoğan'ın yaptığından suç olmaz. Tekrar ediyorum. Erdoğan'ın yaptıkları suç değildir diyeceksiniz. Peki bunu nereye dayandıracağız? Danıştay kararını verdi İstanbul Sözleşmesi'nde. İstanbul Sözleşmesi'nin iptal istenmişti. Danıştay sonunda bunu reddetti. Dedi ki biz dedi Erdoğan'ın iradesinin geçersiz kılınacağı bir sürecin önünü açamayız. Erdoğan'ın dediği yasadır diye bir yargı darbesi yaptı. Şimdi Sayıştaycılara bunu koyacaklar önlerine.
Devletin parası, halkın kaynakları. Üstelik de böylesine bir ekonomik kriz tablosunda yandaş vakıflara akmaya devam ediyor. Devlet yurtlarındaki kapasite yetersizliği nedeniyle on binlerce öğrenci açıkta kalırken Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki yılının ilk yarısında vakıflara iki yüz seksen yedi virgül altı milyon Türk lirası aktardığı ortaya çıktı.
Vakıf ve derneklere sağlanacak desteklere yönelik yönetmelikte dört Eylül iki bin yirmi bir tarihinde dikkat çeken bir düzenleme yapılmıştı. Bir Gün Gazetesi'ne konuşan Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici, yapılan bu düzenlemenin iktidara yakınlığıyla bilinen derneklere can suyu olduğunu söyledi. Bu değişikliğin belediyeleri kaybeden A K P iktidarının Ensar, Türgev ve TÜGVA gibi vakıflara para aktarma aracı olarak kullanıldığını savunan Gezici, iktidarın arka bahçesi yandaş vakıf ve derneklere kamu kaynakları aktarılırken öte yandan da A K P'nin dindar, kindar nesil projesi hayata geçiriliyor dedi. Şunu artık hepimiz herhalde çok net biliyoruz sevgili seyirciler. Bugün Türkiye'nin cezaevlerinde çok sayıda insan fikir suçundan, evet eğer bir fikir suçsa, düşünce eğer suçsa o suçlamayla yatıyor ve ömrünü o demir parmaklıklar ardında çürütüyor. O siyasi davalardan biri de Gezi davası. Gazeteci Timur Soykan Bir Gün gazetesinde yazdı. Gezi tutukluları hapiste yüzüncü güne geldi. Onlar suçluların mağdur, masumların suçlu ilan edildiği davanın tutukluları. İktidarın suçlarına karşı adaleti, doğayı, kentleri savundukları için hapsediliyorlar. Sessizliğin kimseyi masum kılmadığı günlerde en masumlarımız onlar dedi Soykan. Bu haberle birlikte bugünün güne bakışını tamamlıyoruz. Bir başka programda yine bu ekranlarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.